Selamün aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar memleketim Aydın'dan sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gene çok kolay, çok pratik kabartma tozlu kolay poğaça yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen malzemelerime geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir su bardağı dolusu yoğurtum var. Yarım su bardağı dolusu sıvı yağım var. Bir tane yumurta, 125 gram tereyağım var. Oda sıcaklığında erimiş şekilde. Birazcık tuz, kabartma tozu ve aldığı kadar un kullanacağım arkadaşlar. İçine de kesik koyacağım. Yani peynir koyacağım. Şurada gördüğünüz gibi. İsterseniz başka şeyler de koyabilirsiniz. Hemen yapma aşamasını geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar başlayalım yapmaya. Bir tane yumurtamı kırdım. Şöyle gördüğünüz gibi. Yarım su bardağı sıvı yağımı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ara arkadaşlar bir su bardağı dolusu yoğurtumu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz sulu yoğurtun ama hiç fark etmez arkadaşlar. Biraz yoğurtumun dibi kalmış artık. Kendim mayılıyor. Ve de 125 gram oda sıcaklığında erimiş olan tereyağımızı koyacağız. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı bundan bir saat önce falan çıkarmıştım. Havalar sıcak olduğu için hemen yumuşamış arkadaşlar. Ve de çok azıcık tuzumu koyacağım. Şöyle arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kabartma tozumu koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Aldığı kadar da un koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir yeterli olsun bir bakayım. Şimdi yoğurmaya başlayalım inşallah. Arkadaşlar şöyle malzemelerimi şöyle bir karıştırayım. Ondan sonra artık yoğurmaya başlayacağım. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Bitti. Şöyle yumuşaklığını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yumuşacık gördüğünüz gibi. Unun miktarını söyleyemeyeceğim. Çünkü aldığı kadar koydum. Yine bayağı un aldı yani bilmiyorum. Yaklaşık 3,5-4 bardak var mı bilmiyorum. Yanlış olmasın. Ama aldığı kadar koydum ama çok güzel kulak memesi yumuşaklığında gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur elde ettim. Şimdi artık hemen tepsimi hazırlayıp yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlar şöyle cevizden büyük mandalin büyüklüğünde alıyorum bezeme. Şöyle almayıp da hemen avucumuzun içinde yapsak da olur. Ben ama şöyle bir önce almak istedim. Şöyle tabağımı koyuyorum gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz çok oldu. Şöyle arkadaşlar şöyle. Bu şekilde ceviz büyüklüğünde. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizler deyiz. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Bugün ben de kolay poğaça yapıyorum. Misafirim gelecek. Çayın yanında iyi olur dedim. O ara çekim yapmak istedim. Şöyle arkadaşlar.
Gerçekten bu bayağı kurtarıcı bir poğaça. Çok kolay, çok pratik. Yani yoğurtumuz her zaman evde oluyor. İşte bir tane yumurta koydum. Bir de arkadaşlar üzerine süreceğim yumurtanın beyazını aldım. Onu size göstermeyi unuttum galiba ya da gösterdim, tam farkında değilim. Sarısını süreceğim üzerine. Bir de susam veya çörek otu yapacağım. Veya sade de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde şöyle. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar poğaçalarımı yapıyorum. Şöyle tabağımın içinde açaraktan tepsimi koyuyorum. Aşağı yukarı bir tepsi dolmak üzere. Bir göstermek istedim arkadaşlar. Çok pratik, gerçekten çok kolay. Yani en fazla pişmesiyle birlikte bir saatinizi alır. Veya yani 1,5 saat olmaz bilen yani arkadaşlar. Kurtarıcı bir poğaça. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar gerçekten yumuşacık. Şöyle arkadaşlar. Bir tepsim dolmak üzere. Bir tepsiden fazla çıkacak arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi evde hangi peyniriniz varsa kahvaltıdan kalma da olabilir. Veya patatesiniz falan varsa haşlanmış o da olabilir arkadaşlar. Kıyma da olur. Ama sıcaklarda ne bileyim peynirli daha hafif olur diye düşündüm ben. Oldu arkadaşlar, bir tepsimiz doldu. Şöyle göstereyim. Birazcık daha hamurum var. Şurada leğenim içinde, onu da yapıyorum. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tepsi poğaçam çıktı. Leğen içinde 3 tane kalmıştı, en son göstermiştim. Baktım 3 bezi kalmış. Onu buraları sıkıştırdım arkadaşlar. Tam bir tepsi oldu. Yumurtamı da hazırladım arkadaşlar. Sarısı sade. Çok azıcık sıvı yağ koydum. Şimdi artık hemen üzerini süreceğim arkadaşlar. Fırınımı da yaktım. 180 derece alt üst pişirmeli arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Hem ustalarımız var arkadaşlar. Biliyorsunuz hep anlatıyorum videolarımda, evde biraz tamirat işleri vardı. Arkadaşlar kusura bakmayın, ses oluyor diye kapı açıktı. O yüzden kapıyı kapattım. Dediğim gibi tamiratımız devam ediyor. Çok az işimiz kaldı. Bayramda bir kardeşim uğramak istemişti. Uğrayamamıştı bayramda. O gelecek nasip olursa. Hem onun nasip olsun dedim. Hem ustalarımız çayın yanına koyarım dedim arkadaşlar. Çok kolay dediğim gibi. En fazla yani bir saatinizi biraz geçer yani. Hadi 1,5 saat diyelim. Kolay, pratik bir poğaça tarifi arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi evde olan malzemelerde yoğurt falan hani evde bulunuyor. İşte bir yumurta, yağ, tereyağı olmazsa normal margarin yağı da olabilir arkadaşlar. Hani katı yağ olarak. Böyle işte hayırlısı olsun bakalım. Ama çok kolay, kurtarıcı bir poğaça arkadaşlar. Şöyle hemen bitmek üzere. Üzerine şey yapacağım arkadaşlar. Susam yapacağım. Çörek otu da yapabiliriz. Fark etmez arkadaşlar. İkisinden de olur. Teki de olur. Sade de olur. Şöyle gördüğünüz gibi oldu. Şimdi hemen susamlarını süreyim arkadaşlar.
Arkadaşlar susam ve çörek otumu karıştırdım. Şimdi ondan şey yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar ikisini karıştırdım. Ayrı ayrı şey yapmaktansa, ekmektense diye. Daha pratik olur diye düşündüm. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar poğaçamızın üstüne çörek otu ve susamı serptik. Birlikte birleştirip şey yaptım biliyorsunuz. Fazla zaman kaybolmasın diye. Bu arada arkadaşlar bundan birkaç video önce bir kardeşimiz beni bayağı üzmüştü. Arkadaşlarım arkadaşım dediğim için. O ara ben demiştim, anlatmıştım, bahsetmiştim. Yorumları yazın hani ben mi haksızım, acaba ben mi yanlış yaptım diyerekten. Allah razı olsun, çok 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 yorum geldi. Hepinizin yorumlarını tek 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 okudum ve beni çok çok mutlu etti. Allah hepinizden ebeden razı olsun inşallah. Ve hani isimleri aslında söylemek istiyorum da eksik kalırsa arkadaşımızın birini hani birinizi kırmayayım diyerekten hani isim pek kullanmak istemiyorum. O yüzden toptan söyleyeyim dedim. Ama Almanya'dan Fatma annem var. Mehmet Kaya Türk rahmetli amcamın hanımı. Fatma annem. Allah bin kere razı olsun. O gün bayağı çok çok yorum atmış. Yani beni çok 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 mutlu etti. Hepiniz de etti ama o Fatma annem rahatsız olduğu halde beni o gün çok çok motive etti. Yani Allah'ım ebeden razı olsun kendinden. Sağ ol Fatma anneciğim. Yani gerçekten her zaman atamıyorum diyorsun. Videolara bakıyorum, beğeni atıyorum ama yazamıyorum diyorsun. Hiç hiç önemli değil Fatma anneciğim. Senin duan yeter, senin varlığın yeter. Allah hepinizden razı olsun canım kardeşlerim. O şey videomda anlatmıştım bundan önceki patlıcanlı yumurta kavurmasında. Yorum yazan bütün kardeşlerimden Allah razı olsun. Bütün arkadaşlarımdan, kardeşlerimden gerçekten hani çok çok moral oldu benim için. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Tekrar görüşürüz kardeşlerim. Şimdi fırına gideceğiz inşallah. Arkadaşlar poğaçalarımız fırınımızı koyduk. 180 derece alt üst pişirmeli. Yavaş yavaş pişecek inşallah. Bir göstermek istedim. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi poğaçalarımız çok güzel kızardı. Tam yarım saat oldu arkadaşlarım. Artık fırınımı kapatacağım.
Arkadaşlarım gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik, acil durumlar için kabartma tozlu poğaça yaptık. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Memleketim Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.